Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kontes, Hera, Zilli ile gene geldik. Çıkarttık köpeklerimizi. Kontes. Kontes, Dogo Arjantin arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Sahibinin adresini şuraya bırakıyorum, Instagram'ını. Takip edebilirsiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar kar yağdı. Köpeklerin enerji ihtiyacı var. Evet arkadaşlar, hava bayağı soğuk. Eksi on iki falan. Evet arkadaşlar, Kontes'i bağladık. Etraftan köpek havlamalar geliyor. Gider falan. Yavrular zaten gitmez. Zilimiz biraz arkadaşlar hasta. Niye hasta olduğunu bilmiyorum. Kış olduğundan olabilir. Karda oynuyorlar arkadaşlar. Gel. Öyle bir çıkartalım dedim arkadaşlar. Normalde Kontes'le bırakırım ama arkadaşlar, bildiğiniz gibi köpeklere dalıyor direkt. Biraz agresif. Ama uysal yapacağız bunda. Gel Kontes, gel. Gel. Heramız da orada arkadaşlar. Zillimiz. Şuradaki yara izi hala geçmedi arkadaşlar. Yavaş yavaş toparlıyor ama. Tam kar köpeği ya. Kışın tam dogo ya. <laughs> Kış dogolara yarıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gel. Gel. Hera ilk defa kar gördü arkadaşlar. Zilli de öyle ilk defa kar gördü. Kar buraya yeni yağdı. Yani evde bir tane daha emanet Dogo Arjantinimiz var arkadaşlar. Bunlar da oynuyor arkadaşlar. Hayt. İkisi de dişi arkadaşlar.
<laughs> Gel. Gel. Bundan sonrasına jenerik müzik yapalım arkadaşlar.
Ne oldu? Canım sıkıldı. Ne oldu? Gel buraya.
İsa, orada varlar, gitme oraya. <laughs>
Gitti mi inceyi mi?
Ha ben